Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle karşınızda CraftRise'dayım. Arkadaşlar ee, bugün bir istek üzerine gene CraftRise çekiyorum. Bugünkü oynayacağımız mod arkadaşlar Bed Wars. Gerçekten kendim yani birebir olarak çok kötü oynuyorum ama düello iyidir yani. P V P iyidir. Ama yani bu işin içerisinde biliyorsunuz yani yatak kırma var falan da olduğu için alışık değilim. Bu arada ben hiç tanımıyorum Deflop. Onu tanımıyorum işte. Yani gerçekten hiç alışık değilim. Ay iki tane kutu hakkımız var. Hadi gelin. Size ben açalım. Ne var? Ay ikisi de bundanmış ya. Ne için açalım? Ben daha çok Herobrine oynuyorum. O yüzden Herobrine için açacağım. Hadi bir tanesi Herobrine olsun. Bir tanesi de Bedwars için olsun. Bakalım. Çıktı. Bunu kendilerimiz. Tamam. Arkadaşlar e, dediğim gibi bugünkü oynayacağımız mod Bed Wars. Gerçekten kendim olarak çok kötüyüm yani. Birebir çok kötüyüm. Çünkü işin içerisinde biliyorsunuz yani yatak kurma var, taktik var, strateji var. Aslında strateji oyunlarını çok seviyorum yani oynuyorum da. Clash of Clans olsun. O tarz oyunları oynuyorum. Ee, normalde telefondan video çekecektim de arkadaşlar. Telefonun bataryasında sorun olduğu için şu an telefonu tamirciye verdim. Yani şu an bir şey olmuyor. Video çekemem. Çok hızlı bitiyor şarjı. Şarjı oynasam bile şarjı azalıyor yani. Ee, bugün tek tek oynamayacağım. Çünkü çok kötü oynuyorum gerçekten. Hadi ikiye iki oynayalım arkadaşlar. Başlayalım. Umarım Ee, yanımdaki arkadaş iyi oynar çünkü ben çok rezalet oynuyorum. Bu bir yani bir iki kere attım. İkisinde sonuncu oldum. Teke tek attım. Çünkü teke tek çok sarmıyor derim. O yüzden. Bu yanımdaki arkadaşın ismi ne? Nerede ben? Neredeyim? Çatal. Çatal değil ismi olur ya. Neyse. Ee, fırına gel beraber alalım. Tamam. Okey. Bunu biliyor. Benim bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Hala. Lan! Adam ne ara buraya geldi? Arkadaşlar gördünüz mü? Adam direkt buraya kadar geldi. Yemin ederim. Bakın tam olarak şurada öldü. Tam olarak orada düştü öldü. Allah Allah. Neyse. Ee, videoya çok tuhaf bir şekilde başlarım arkadaşlar. Abi basamayacak kadar noob'um ya. Allah arkadaşlar noob deseniz haklısınız yani. Gerçekten o zaman oynamıyorum. E işte her neyse benim bir arkadaşım vardı. İsmini vermeyeceğim. Ee, işte onlar taşındıkları için şu an oynayamıyor arkadaşlar. Daha doğrusu giremiyor. Eğer o girebilse çok güzel olacak da. Giremiyor işte. Bari en azından yataklarını kırdım arkadaşlar. Adamlar çok kötü oynuyor galiba. Her neyse sorun yok işte. Kırdım. Geldim. Öldüm. En azından kırdım mı kırdım. Benim şu an. Gelmiş çalışacaklar galiba. Mor şu an iki kişi solda yazıyor arkadaşlar. Bir de ben bunun yerlerini falan değiştirmişim arkadaşlar. O yüzden çok kötü şu an yani yerleri. Komutlar olsun yerleri çok kötü.
Ve hop öldü. Güzel arkadaşlar, güzel videoya gerçekten güzel başladığımızı düşünüyorum. İnşallah devamında getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen şu rakip takımın base'ine gidelim. Hop. Tamam. Bunlar böyle burada kalsın. Arkadaşlar Ender sandığındaki hiçbir şey, yani hiçbir eşyayı hiç kimse alamıyor yani. Sadece siz alabiliyorsunuz. Neyse her neyse şimdi bu takıma saldırmayı istiyorum. Ee, benim takımımdaki arkadaş umarım yatağı kırdırtmaz. Kırdırtırsa büyük bir zarar olacağını düşünüyorum. Ateş topusu var mı? Yoktur yani inşallah. Çünkü sıkıntı. Ee, umarım öldürebilirim. Topraklar biliyorsunuz size daha az hasar veriyor. Evet, arkadaşlar Allah bakın gördüğünüz gibi ateş topunu attım yok. Ya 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 da ok geldi, emin değilim. İkisinden biri işte. Bu arada tek mi? Emin değilim de. Oo, adamlar böyle bir şey yapmış. Anam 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 kaç. Arkadaşlar korkman dolayı gerçekten benim daha kazmam biliyor. Daha zor ateş topu attı. Geliyor mu? Geleceğini düşünmüyorum. Hemen şöyle bir e, eğer birlikte ateş topu falan alalım. Ateş topu al. Tamam, şimdiki şeyi boş verin arkadaşlar. Kazma falan boş verin. Oo, adam ses set çekti. Hemen şöyle bir tane alalım. Evet, hadi hemen gidelim arkadaşlar. Adamlar inşallah yoktur. Bir tanesi tam olarak galiba ortaya gitti. İkincisinden emin değilim. İkincisi orada alışveriş yapıyor arkadaşlar. Ee, umarım öldürebilirim onu. Hop. Ya öldüm. Neyse. Ee, bizim arkadaş galiba A F K değildir. Değil de. Hani sorun yok. Hemen şöyle bir alalım. O, o Allah. Nasıl edemiyor lan? Neyse emin değilim.
Umarım arkadaşlar videoda şu an donma falan yoktur. Donma vesaire falan varsa ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Ama dediğim gibi inşallah giderek yoktur yani, olmasını istemiyorum. Oo, bu elmas ortasına hemen gitmem gerekiyor. Bence fazla fazla vardır. Bu arada çekiyor değil mi? Evet, tekrar çekiyor. Ee, bu videoya bugüne yetiş, yetiştirmeyi isterim. Ancak yetişme ihtimali zor. Çünkü şu an ben bu videoyu saat kaçta çekiyorum? Allah! on birde çekiyorum arkadaşlar. on bir tane hemen şöyle izleyelim. Kaçacağım şöyle bir yap. Vay şerefsizler. Sonra arkadaşlar hemen şöyle bir Hayır be. Öf, çok kötü oldum. Hadi bir dakika şöyle bir e, teke tek atalım. Gerçekten yani dişlemenizi istemiyorum ama çok kötü yani kısacası. Bedwars oynamayı biliyorum diyemem. Çok kötüyüm. Yalan yok. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Ee, yani inşallah dişlemezsiniz. Zıplayamadım bu arada. Yani bir de ateş topu vardı galiba, arkadaş attı ateş topunu. Ah. Dediğim gibi Survival Ahmet çekme çok düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel mod olduğunu düşünüyorum. Peki doğru. Ama az önce o ben e, bu videoyu çektikten sonra bir kayıtlara bakacağım arkadaşlar. O gerçekten morlu sanki böyle ışınlanıyormuş gibi gördüm ben. Yani kendi gözümden öyle düşünüyorum. Umarım ben yanlış gördüğümü düşünmüyorum yani. Ben öyle gördüm. Hemen bir kolaçan edelim. Bazen öyle ilk dakikadan gelmeyin ya. Bir sabit durun da. Millet girsin. Ya abi bas işte ya. Bazen takıntı olabiliyor ya. Takıntı demişim. Aa düştü arkadaşlar, rakip düştü. Ya tamam arkadaşlar hiç koymayacağım yani. Bir kere şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Basmayacağım da. Gelen, gelen geçen direkt bassın kırsın yani, umurumda bile değil. Şu an bir tık agresif değilim arkadaşlar. Sadece saldırarak oynayacağım. Güzel arkadaş, o aşağı düştü. Hemen gitmem gerekiyor.
Ya senin şansına sıçayım ben. Şerefsiz ya. Şansına sıçayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Yemin ederim ya. Vallahi billahi şans ya. Hasan olma. Vallahi billahi yemin ederim şans ya. Allah çarpsın ya. Adam geliyor ne kadar güzel. Ya abi hile kullanıyor galiba ya arkadaşlar. Hile kullanma olasılığı yüksek. Ben hemen. Abi hadi çık işte ya. Hadi çık ya çık. Hadi hadi hadi. Hızlı olsa arkadaşlar hemen rakibi şeyini kırabilirim, yatağını. Çok hızlı olmamız gerekiyor ama çok hızlı olmamız gerekiyor. Hemen şu an çıkması gerekiyor. Allah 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 Allah. Kırdım. Kırdım kırdım güzel. Güzel arkadaşlar güzel. Adamın, hatta doğrusu rakibimizin base'imize gitmesine izin vermedik. Harika oldu. Şu an kalbim bir tık hızlı atıyor. Heyecan arkadaşlar, heyecan. Gelsin heyecan. Oh. Bir daha altına. Arkadaşlar dediğim gibi e, daha çok istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Allah abi bak arkadaşlar gördünüz mü? O kadar kötü bir oyuncuyum ki yani. Az kalsın dümdüz yola düşecekti. O kadar bot bir insan. Tekte yani teke tek şeyde. Craft modunda. Aha kırmızı şu an ve ben kaldım. Arkadaşlar win geliyor. Win gelebilir arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bismillah. Vallahi billahi bismillah. Şu an rakibim benden daha güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden. İki zümrüt ne abi? Bunu çelik evet evet buymuş. Evet, beni yaz arkadaşlar. Yani gülücük attım. Ya da şimdi ben ikinin kırarsa arkadaşlar şaşmayın. Aa! Elendi. Düştü arkadaşlar. Tam düşmüş. beş öldürme mi bizimki? Evet bizimki de beş öldürme arkadaşlar ve ben birinciyim. Kendinize bakın, burada birinci olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet. Bay bay.